Kırıkkale'nin Sulakyurt ilçesine bağlı Faraşlı köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Buraya yapacağımız sistemin sehpasını tamamladık. Panellerin montajı kaldı. Bu ayakların arasına beton atılacak. Beton işlem bittikten sonra panellerin montajını yapacağız. 28 adet panel kullanacağız burada. Panellerimiz burada. Birazdan indireceğiz. Emniyetli bir yere koyacağız. Birkaç gün sonra gelip projeye devam edeceğiz.
Yakup abi kalmış.
Yapan?
Yakup abi kalmış.
Dur neymiş?